Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta hayatta kalmada oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Bölüm 1. Öncelikle şuradan odun kırmaya başlayalım. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. Yeterli bu kadar şimdilik. Arkadaşlar bu arada böyle gerçekçilik modu yükledim. Bu modun ismi Action Stuff. Size de indirmenizi tavsiye ederim. Minecoins'izdir. Şimdiden ilk koyunumuzu da bulduk. Öldürelim. Şöyle bir tane yünümüz oldu. Gece olmadan iki tane daha yün bulmamız lazım. Yoksa büyük sıkıntı olacak. Şöyle şu odunları çevirelim. Crafting masası yapalım. Çubuk yapalım. Şöyle. Bir tane tahta kazma yaptık. Şimdi taş kazalım. Ve taş aletlere geçelim. Oy! Şansımıza demir çıktı. Bu büyük bir şans. İlk defa böyle bir şeye denk geldim. Şöyle taşlarımızı kazalım. Taş aletle kazılıyor demirler, bilmiyorsanız. Tahtayla kazarsak olmaz.
Şu şekilde ilk demirimizi de bulduk. Bir tane mi çıktı? Hayret. Daha. Gerçi ilk defa hemen toprağın altında demir gördüm. İlk defa böyle. Hemen taş aletler yapalım. Yaptık şu şekilde. Şöyle yukarı çıkalım. Yanlışlıkla yün koydum. Acilen koyun bulmamız lazım. Çünkü yavaş yavaş akşam oluyor. Akşam olunca da yaratıklar geliyor. Yaratıklar gelince yani bizi öldürebilir. O yüzden yatak yapmamız lazım. Etrafta da hiç koyun yok. Aa, bir tane gördüm. Kaldı son bir tane koyun.
Etrafta nedense çok az koyun var. Hiç göremedim. Aa, yavru köpek sanırım. Nereye gitti? Hah, bak burada. Çok tatlı. Koyun yok ama. Koyun sesi geldi. Bir saniye. Burada. Artık yatak yapabileceğiz. Şöyle yatak yapalım. Şöyle kırmızıya boyayalım, güzel dursun. Şu şekilde. Mod bayağı güzel bu gerçekçilik modu. Baksanıza elinde çiçek o kadar güzel gözüküyor ki. Şöyle yatağımızı kırmızıya boyadık. Artık uyuma konusunda sıkıntı çekmeyiz. Acıkmaya da başladım. Domuz eti yesem mi acaba? Bence bir şey olmaz ya. Zaten oyundayız. Oyunda yiyebiliriz. Bir şey olmaz. Kaç tane çıktı? 2. Tamam, yeterli. Bu arada şu kuru yapraklar da işimize lazım oluyor. Çünkü tarlada kemik tozu yapmaya işe yarıyor. Gübreleyici içine bunları koyabiliyoruz ve bunlardan sadece bir tane çıkmıyor böyle bir tane kırdığımızda. Bakın göstereyim. Böyle burayı kırdığımızda mesela kaç tane çıktı? Bayağı çıktı. Akşam da oluyor. Biraz odun kıralım, yer altına ev yaparız.
Şöyle şuraya. Oy! Bu videodaki benim şansım ne böyle? Maden çıktı. Şu madene bakacağım ama. İnşallah fazla yaratık yoktur. Çok büyük ama çok büyük maden değilmiş zaten. Bir şey yokmuş. Maden değil. Mağara gibi bir şeymiş burası. Gidelim o zaman. Karşımıza köy çıksa çok mükemmel olur. Bu arada yeni güncelleme ile beraber bakır eşyalar, bakır setler geldi. O yüzden kolayca hemen set olabiliyoruz. Bir tane bakır kırdığımızda 4-5 tane geliyor. O yüzden bu daha da çok kolaylaştırıyor. Ve bakır da zor bulunan bir şey değil. Kömürden daha kolay bulunuyor neredeyse. Şu iskelet var. Kaçalım. Şimdi değil. Kalkan yapalım, öyle savaşırız. Bir tane demir ısıtalım. Şöyle fırın yapıp. Ama bana sadece bir tane taş gerekli. O taş da yok. Şurada varmış. Tamam, bu kadar yeterli. Fırınımızı yapalım.
Evet, gördüğünüz üzere demirimiz pişiyor. Bu demir pişince kalkan yapacağız. Az kaldı. Pişti. Artık kalkan yapabileceğiz. Şöyle kalkanımızı da yaptık. Arkadaşlar, ben oynadığım gün sayısını açacağım. Hemen geleceğim. Şöyle bir hemen geliyorum. Evet, gördüğünüz üzere oynanan gün sayısını açtık. Eğer 100 gün içerisinde oyunu bitiremezsem bölüm final olacak. Yani daha fazla çekmeyeceğim. Çünkü yani şu an Minecraft'ı oynadığım cihaz biraz kötü. O yüzden. Keşke bir tane köy çıksaydı. Kurt var. Şurada. Ama kemiğimiz yok. O yüzden evcilleştiremeyiz. Ödümü koparttı kurt. Şurada bakır falan olması gerek yani. Ama yok. Neyse. Biraz inelim derine. Bakayım. Neyse, şimdi acelesi değil. Daha ikinci gündeyiz yani. Hemen bakır set olmamıza gerek yok. Biraz odun kasalım. Ondan sonra güzel bir maden bulalım. Bakır set olalım. Öyle devam ederiz.
Bu köpek de sanki evcilleştirmişim gibi beni takip ediyor ama neyse. Kemiğim olsaydı yapardım. Ama kemiğim yok. Aslında kayık yapıp şöyle denizlere mi açılsam acaba? Bence öyle yapalım. Şöyle. Şeker kamışlarını da kıralım. Lazım olur. Bu arada kayıya binince de modda böyle gözüküyor. Kalkanı çıkartınca daha net gözüküyor şu şekilde. Bakın. Hep kürekleri çarpıyor. <clears throat> Aha demir var burada. Şu demirleri alıp geleyim. Bakır da varmış. Çok güzel oldu bu. 1 2 3. Tam tamına 3 tane demir çıktı. Bakın şimdi bak. Envanterimde bir tane bile bakır yok. Ve sadece bir tanesini kırınca bakın ne kadar gelecek. Şimdi izleyin.
Sadece bir tanesini kıracağım. Şurada. Bir tane kırdım. Suyun içine battı bazıları. Oo, suyun altında bir sürü bakır varmış. Burası sanırım su madeni. Boğulmadan çıktım. Oy, gece olmuş. Ha yok, gece olmamış. Karanlıkmış, o yüzden öyle. Bir tanesinden 4 tane çıkıyor sanırım. Hasar almaya başladık. Şöyle çıkalım. Şunları alalım. Canım bayağı gitti. Şimdi bu kadar yeter, yemeklerimizi pişirelim. Ondan sonra tekrardan bakır kasmaya devam ederiz. Yemek ve bakırları pişireceğim. Biraz daha fırın yapmak için şey lazım. Taş. Taş topladıktan sonra hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, taş kastım. Şöyle iki tane daha fırın yapalım. Ve bir tanesini odun fırını yapacağım. Tamamdır. Şöyle şuraya normal, şuraya da odun fırını koydum. Hatta bir tane daha odun fırını yapayım. Şöyle.
Yaptım. <clears throat> Şöyle bunda şu inek etlerini pişirelim. Bunda da domuz etini pişirelim. Şey, inek etini pişirelim. Şöyle. Bu alanı biraz genişletelim. Burası kısa sürelik bir kulübe gibi bir yer olsun. Şöyle. Yemekler pişmiş. Şöyle şunda da şeyi pişireceğim. Odunları pişireceğim. Bunlar pişirince odun kömürü oluyor. Odun kömüründen de meşale yapacağım. Şöyle pişiyor. Gördüğünüz gibi odun kömürü oldu. Gece olmuş, hemen uyuyalım. Şöyle bakırlarımızı pişirelim. Bir güzel. Bunda odun kömüründen şey yapalım. Bunu da koyalım. Bunlar piştikten sonra hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, şeylerimizi, bakırlarımızı pişirdim. Şöyle. 33 tane bakır. Bu arada bir iki tane daha bakır kırıp pişirdim. O yüzden bu kadar fazla. Şey yani biraz fazla. Hemen set olalım. Şöyle.
Gördüğünüz üzere bakır göğüslük yaptım. Pantolon yaptım. Kask ve bot yaptım. Bu şekilde. Daha aletlerini yapmadım ama henüz. Şu benim kafamdaki bakır golem peluşu bu arada Marketplace'tan satılıyor. Yani setle bir alakası yok. O yüzden öyle. Satılıyor derken parayla değil yani. Minecoin'sizdi yani öyle. Şöyle aletler de yapalım. Şöyle bakır kazma, bakır balta, ondan sonra bakır kılıç yaptım. Bakırdan bir tane arttı. Onunla da şöyle bir şey yapacağım. Şöyle kömür, şuraya bakır, şuraya da ama çubuğum yokmuş. O yüzden çubuk yapayım. Şöyle biraz çubuk yapayım. Şuraya bak. Kömür, buraya bakır parçası, en alta da çubuk. Böyle olunca bakır meşale oluyor. Bakın. Şimdi bu bakır meşaleyi ortaya, bakır parçalarını da etrafına böyle koydum mu tak, bakır fener oluyor. Gördüğünüz üzere. Bunu da şuraya asacağım. Çok güzel oldu. Bakır meşaleleri de şuraya koyacağım. Bakır meşale çok bir işe yaramıyor ama yani görüntü olarak güzel duruyor yani.
Yapılır mı? Yapılır. Bakır zaten her yerde görünüyor yani. Mesela şu suyun altına girdiğimde bakın burada bakır var. Ondan sonra şurada bakır vardı, aldım. Topladım, şurada bir tane kaldı. Yani o kadar çok bakır var. Her yerde bakır var yani. Daha madenin derinlerine ineyim biraz. Bakayım. Yani böyle. Şöyle boğulmadan yukarı çıkalım. Çıktık. Şuraya bir tane sandık yapayım kendime. Bir tane sandık yetiyor zaten. Yetmezse bir tane daha yaparız. Şöyle taş eşyalarımızı koyalım. Bakır eşyalarımız envanterimde kalsın. Böyle iyidir. Su kovası yapıp şuradan da su alacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sona erdi. Daha fazla video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Bir dahaki videoda görüşmek